Merhaba arkadaşlar. Bugün Philips'in sekiz bin serisi e, dikey süpürgesindeki E dört hatasını düzeltmek için e, bu videoyu çektik. Uzun uğraşlarımız sonucunda e, çözüme ulaştık. Bunu görebilmemiz için daha kısa aparatını taktık. Öncelikle buradaki uç aparatını çıkartıyoruz. Uçu ters çeviriyoruz. Şuradaki turuncu kısmı kendimize doğru çekerek buradaki fırçalı kısmı çıkartıyoruz. Fırçalı kısmının üzerindeki bütün kir ve tozları güzelce temizliyoruz. Hiçbir toz kalmayacak. Daha sonra E dört hatası genellikle bu dönen kısmın dönmemesi nedeniyle ortaya çıkıyor. Makine çalıştığı esnada bu kısmı döndürmeye çalışıyor. Fakat buradaki sıkışıklıktan dolayı dönemediği için hata kodu veriyor. Bunu üzerini temizledikten sonra şurada görünen kısmındaki aradaki dönen kısmın içindeki şeyleri ince uçlu bir karga burnuyla olabilir ya da ince uçlu bir şeyle içindeki bütün kirleri temizliyoruz. Bizim elimizde şöyle bir şey vardı. Ee, ucu sivri. Bununla da içindeki bütün kirleri güzelce her yerini temizledik. Her yerini temizledikten sonra yine de çok sağlıklı dönmediğini gördük, gördük ve içine V D kırk sıktık. V D kırk gibi pas çözücüler de bunun, e, güzelce dönmesini, rahat dönmesini sağlıyor. Bunları yaptıktan sonra bu şekilde güzel iyice döndüğünü fark ettiğimizde tekrar yerine takıyoruz. Kuruttuktan sonra ve bunu yerine monte ettikten sonra cihazımıza taktığımızda makinemizi, e, makineyi çalıştırıp buranın döndüğünü görmemiz gerekiyor. Eğer buradaki fırçalı kısım dönmüyorsa o zaman E dört hatası veriyor. Döndüğünü görüyorsanız cihazımız düzelmiştir ve hatamız kaybolmuştur.